Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sorulardan başlıyoruz. Telgraf ve Morse alfabesini bulan bilim adamı Samuel Morse. U N D P kimi suda yaşamın savunucusu olarak ilan etti? Şahika Ercümen. Ilısu Barajı'na kimin adı verildi? Profesör Doktor Veysel Eroğlu. Türkiye'nin ilk yerli ve milli yüksek çözünürlüklü yer gözlem uydusu. İ M C. Psikolojik romanları ile tanınan ve Cingöz Recai, dokuzuncu Hariciye Koğuşu adlı eserlere sahip olan yazarımız. Peyami Safa. İlk yerli ve milli tünel açma makinemiz. Lale. iki bin yirmi beş yılından itibaren sigara kullanımını hangi ülkede bütünüyle yasaklayacak? İsveç. Van Tatvan Bitlis ile Siirt Mardin Batman hattını birbirine bağlayan Türkiye'nin en yüksek köprüsü. Botan Çayı Beğendik Köprüsü. Bursa Atatürk Stadyumu'nun yıkılmasının ardından yerine ne açıldı? Bursa Millet Bahçesi. Yeşilçam'ın Sezercik'i olarak bilinen iki bin yirmi yılında hayatını kaybeden sanatçı. Ömer Dönmez. Tropikal meyve yetiştirebilmek için toprak kiraladığımız ülke. Sudan. Çanakkale'nin Bozcaada ilçesinde yetişen ve tescillenen üzüm. Çavuş üzümü. Türkiye'nin tescillenen ilk tropikal meyvesi nedir? Ejder meyvesi. Türkiye'nin ilk antik laboratuvarı nerede açıldı?
Hacettepe. İskoçlu erkeklerin giydiği eteğin ismi nedir? Kilt. yetmiş yedinci Altın Küre en iyi, en iyi yönetmen. Sam Mendes. yetmiş yedinci Altın Küre en iyi film. bin dokuz yüz on yedi. yetmiş yedinci Altın Küre en iyi erkek oyuncu. Joaquin Phoenix. Türkiye'nin havacılık temalı en büyük parkı olan Türk Yıldızları Parkı hangi ilimizde bulunmaktadır? Konya. Ocak yirmi yirmide geçirdiği helikopter kazası ile yaşamını yitiren N B A efsanesi Kobe Bryant. Dünyanın en genç başkanı kimdir? Başbakanı kimdir? Sanna Marin. Dünya Göçebe Oyunları'nda iki bin yirmi yılında ev sahipliği yapacak olan şehrimiz Bursa. iki bin yirmi yılının teması ne yılı ilan etti? Patara. Uluslararası güreş turnuvasında kadınlar elli beş kiloda altın madalya kazandı. Bedia Gün. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde. iki bin on dokuz yılının en huzursuz ilan edilen ülkesi Afganistan. Kültür ve Turizm Bakanlığı iki bin yirmi yılını ne yılı ilan etti? Türk Mutfağı.
iki bin yirmi İslam Dünyası Kültür Başkenti. Kahire ve Buhara. iki bin yirmide hizmete gireceği açıklanan Türkiye'nin en büyük savaş gemisinin adı nedir? T C G Anadolu. Kasım iki bin on dokuzda Viyana'da düzenlenen Edelweiss iki bin on dokuz Dünya Piyano Yarışması'na Antalya'dan katılarak sekiz yaşında birinci olan yarışmacımız. Nil Göksel. beşinci İslami Dayanışma Oyunları iki bin yirmi bir yılında nerede düzenlenecektir? Konya. iki bin on dokuzda Avustralya'nın Perth kentinde düzenlenen Okyanusya Açık Judo turnuvasına ka-, turnuvasında kadınlar yetmiş sekiz kiloda altın madalya kazanan milli tekvandocumuz kimdir? Kayra Said. Etiyopya'da başbakanlık yapmış ve iki bin on dokuz Nobel Barış Ödülü almış kişi kimdir? Abiy Ahmet Ali. Portekiz'de yapılan Down sendromlular Dünya Judo Şampiyonası'nda altın madalya kazanan milli sporcumuz. Talha Ahmet Erdem. UNESCO kırkıncı Genel Konferans Başkanlığı'na Türk Büyükelçi Ahmet Altay Cengizer. iki bin yirmi bir Şampiyonlar Ligi finali nerede oynanacak? İstanbul. A B D'de özel bir şirket tarafından gerçekleştirilen uzaya ilk defa insanlı uçuş nerede kaydedilmiştir? Kennedy Uzay Üssü, Florida'da. Mayıs iki bin yirmide riyal para birimini değiştirip Tuman para birimine geçen ülke. İran. İk-, yirmi yedi Mayıs iki bin yirmide Yassıada'nın yeni adı olarak değiştirildi. Ne olarak değiştirildi? Demokrasi ve Özgürlükler Adası. Atatürk Havaalanı'nda yapılan yeni hastanenin adı nedir? Profesör Doktor Murat Dilminer.
Kocaeli'de Doçent Doktor Sırrı Yüzbaşıoğlu tarafından hangi endemik bitki keşfedildi? Keltepe çiğdemi. Avustralya'da kırk beş metre uzunluğundaki dünyanın en uzun hayvanının ismi. Sfinofor. Öğretmen ve öğrencinin iletişimini sağlayan dünyanın en büyük dijital eğitim platformumuz. E B A. Türkiye'de ilk Covid on dokuz hastasına bakan Nisan iki bin yirmide hayatını kaybeden Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu'nun ismi hangi hastaneye verildi? Ok Meydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Covid on dokuz hastalığı için başlattığı yardım kampanyasının adı nedir? Milli Dayanışma Kampanyası. Polonya'da düzenlenen Virtus Dünya Salon Atletizm Şampiyonası'nda pentatlon branşında dünya şampiyonu olan milli sporcumuz. Fatma Damla Altın. Üç başkentte on bir resmi dile ve beş farklı ulusal marşa sahip olan tek ülke neresidir? Güney Afrika. Dede Korkut Şenlikleri hangi ilimizde yapılmaktadır? Bayburt. Osmanlı Devleti'nde ilk karantina uygulamasını kim tarafından uygulanmıştır? İkinci Mahmut. İnsanlık tarihinin bilinen en çok insan kaybına neden olan salgını. İspanyol gribi.